Gördüğünüz gibi şimdi bu kitabı karşıya Messi'nin oraya bırakacağım. Buraya mı bırakalım hayatım? Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün neredeyiz? Paris Saint-Germain stadındayız. Bugün buraya niye geldik? Kitabımı bırakmak için. <laughs> Şimdi burası yaklaşık olarak Eyfel Kulesi'ne yaklaşık olarak bir saat uzaklıkta bir yer. Yürüyerek gelebilirsiniz buraya çok rahat bir şekilde. Bugün muhtemelen hafta sonu oynanacak maç için biletler alınıyor. Biz de şimdi bu kitabı oraya bırakalım.
Bırakalım, hadi bakalım.
Ondan sonra biraz daha sohbet ederiz.
Evet, şimdi biz nereye geldik? Ünlü hakemimiz.
Merhabalar, merhabalar.
Mesut'tan alalım. <laughs>
Paris Saint-Germain stadındayız. Messi, Messi'nin takımı biliyorsunuz tabii ki de. <laughs> Ee, bu, bu, buranın iki stadı varmış. Bir tanesi burada oynuyorlar. Bir de şehrin diğer tarafında bir yer var. Orada oynuyorlar. Ee, ama genelde bu statta oynuyorlar.
Evet arkadaşlar, biraz daha bu konu hakkında konuşmak istersek şöyle diyebiliriz. Paris Saint-Germain Stadı bin dokuz yüz yetmiş yılında Fransa'nın başkenti Paris'te kurulmuştur. Bu sahaya aynı zamanda Prensler Parkı da denmektedir. on iki Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yılında bu saha kuruldu ve yaklaşık olarak kırk yedi bin dokuz yüz kapasiteli bu statta sayısız imza, sayısız başarılara imza atıldı. Buraya eşimle birlikte gelmek beni çok mutlu etti. Bir hakem karısı olarak o da bu ambiyansı yaşayıp bana da bunu hissettirdi. Buraya kitabımı bırakmak için ve buradaki ambiyansı daha sonra da buradaki maçlardan bir tanesini izlemek için, e, kesin gele-, geleceğim. Etrafı çok güzel, sahanın kendisi çok güzel. E, içeride daha fazla bilgi almak isterseniz sonra tekrar gelmiş olacağız.
Evet. Arabadan geçtikten sonra şimdi kitabı bırakalım ona. Messi'ye. Messi dün aradı beni. Dedi ki kitap getir bana dedi. Ben de tamam dedim ya, Messi ayıp ediyorsun, kitabımızı getir. Yeter ki sen iste.
Ya bir git. <laughs> Aradı, ben de şahidim.
O, sadece o değil, Mbappe, Neymar hepsi aradı dün beni.
Onlar da aradı, aynen. Ya Messi'yi burada görüyorsunuz arkadaşlar şimdi. Süper.
Evet. Gördüğün gibi şimdi bu kitabı karşıya Messi'nin oraya bırakacağım. Buraya mı bırakalım hayatım?
Ah.
Evet. Evet. Kitabı arkama bıraktım. Evet, buradan biletler alınıyor. Bakalım. Şuraya da arabaları park ediliyor.
Bence e, burada geziliyor içerisi.
Na. Scan bilet. Adımcı çağırdı.
Um, vous parlez allemand?
Ticket. Tik. No, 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 no. Ticket.
Ticket. Um,
Buradan bilet alınıyor. Bakalım ne kadarmış biletler. Gerek yok, ne kadar?
ne kadar?
Var. Ha. Evet hayatım, neredesin? Buradasın. Aşkım nasıl bir at? Düşünsene bunun içerisinde yüz binler, bütün şampiyonlar ligler.
Gelelim ama bir gün mutlaka maça gelelim.
Mutlaka tabii kesin.
Ben bile bayıldım yani. Çok güzel gerçekten.
Çok büyük bir atmosfer yani içerideki şey çok güzel oluyor.
Evet, değil mi? Coşku, coşkuyu tahmin edebiliyorum burada olan maçları. Çok güzel.
Şuradaki bak. Görüyor musun şu karşıda?
Evet.
Aynı zamanda müze de yapmışlar. Burada bir sürü şey de satılıyor.
Aynen.
Bu karşıda tribün. Arkamızdan gördüğünüzde stat. Şurası stat. Ve kimler yok ki yani. Gerçekten bir dünya yıldızı.
Nur Hayat Yıldız, <laughs> Dünya Yıldızı, Mesut Yıldız.
Messi. Bir dünya yıldızı. Soyadlarımız yıldız olduğu için tabii ki bu konuda şanslıyız.
<laughs>
Hava biraz soğuk, o yüzden ceketlerimizi giydik. Gerçekten şu anda aslında on beş on altı derece ama şu karşıya gidelim hayatım.
Ama sabah, sabah ayazı.
Ha, sabah şu anda saat on. Ondan dolayı da bir soğukluk var. İnsanlar bisikletlerle geliyor.
Bisikletler
Bizi çarpmayın. Bize çarpmayın.
Kafe falan da var galiba içeride.
Hayatım burası gerçekten, burası zaten giyim yeri.
Her şey var. Ici c'est Paris.
Futbolcuların falan filan bütün kıyafetleri burada var.
Çok güzel.
Neymar, Messi.
Katar. Bu, bu sene dünya şampiyonu olan şeyleri.
Evet, burası hemen mağazası.
Evet.
Karşıda gördüğünüz gibi işte Messi, Neymar ve Mbappe var. İçerisi tamamen kıyafet yeri. Ve gerçekten akın akın yani. İnsanlar buraya akın akın ediyor. Hele hafta sonları.
Özellikle maçlarda. Çünkü adamlar üç günde bir maç oynuyorlar hayatım.
Öyle mi?
Tabii yani genelde üç günde bir. Ee, çünkü her her kulvarda. <laughs> Geçen hafta Real Madrid ile Barcelona maçı vardı. En son baktığımda Real Madrid üç sıfır yeniyordu Paris Saint-Germain'i. Gerçi Paris Saint-Germain diyorum. Ee, o, olaylar birbirine karıştı. <laughs> Messi.
Messi.
Paris eski takımı ya.
Ha, okey.
Yani biraz da etrafını göstereyim istiyorsanız. Dilerseniz biraz etrafı göstereyim. Şöyle etrafında tamamen evler var. Dediğim gibi sanayileşme, yani bunun da diğer tarafı tamamen tamamen e, yemek memek yerleri ama hemen e, arkamızda da tam evler.
Oturma ya evler de var. Düşünsene burada oturanlar balkonlarından falan o, o tezahür, hayır tezahüratları duyarlar.
İzleyemiyorlar ki hayatım. Ha, tabii canım öyle.
Yani oynuyordur yani.
Yani yer yerinden oynuyor.
<laughs>
<laughs> Şeyde var ya, Türkiye'de yerler var biliyorsun.
Evet.
Türkiye'deki yerler direkt yukarıdaki balkonlar maçın içerisine görüyor.
Görüyor mu?
Aynen aynen.
Oo vay.
Çok var öyle. Çok statta öyle.
Kiralar falan daha tabii <laughs> öyle evlerin kiraları daha yüksek.
Belki ya.
Zürih'te de Zürih Stadyumu'nun etrafında falan duyulabiliyor çok rahatlıkla konserler falan da olduğu zaman.
Hı hı.
Ama gerçekten çok güzel arkadaşlar.
Ya
Çok görkemliymiş.
buranın en güzel tarafı bence, şimdi gördüğünüz gibi hemen parkla park yerleri var.
Hı.
Biz arabayı karşıya koyduk. Yani kısa süreli park edebiliyorsunuz. Uzun süreli de çekeriz diyorlar.
Hı hı.
Buraya biz de arabamızı park ettik. Gezdik, tozduk. Ah.
Acaba kapalı yerler falan yakınlarda ba- e, garajlar vardır yani.
Ta- tabii canım çok var. Çok çok. Çok ama hani böyle mesela kişi bak şu görüyor musun?
Evet.
Fransa plakası başka bir şehirden geldi.
Evet.
Burada çoluğunu çocuğunu gezdirip ondan sonra ya bunun için hani böyle bir şey yapmaya gerek yok. Böyle etrafında park yerlerinin olması gerçekten çok güzel.
Evet.
Ee, için çok güzel.
Gelip görebilmeleri için yeterli.
O zaman başka videolarda görüşmek üzere diliyorum. Bu videoyu da Messi ve ekip arkadaşları <laughs> Mesut Yıldız ve Nur Hayat Yıldız'a armağan ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sonra görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.